Ya atacağınız video sokayım ya.
Ananı sikeyim. Uy!
Çocuklarla falan konuşacak mısınız? Bir şey falan.
Vallahi
Buna göre ben
geldi. Sara'nın göt kalkışları şimdi birazdan izle.
Sara, you want to talk? Barış.
Bir yüzsüzlük yapar kamera isterdik de
Yeah.
Barış.
bugün çok yüzsüz oluruz ya.
Come. Zaten geldi kanka, o yüzden geldi, gelmişken vereyim dedim. Baktım dibime geldi, ağzıma giriyor.
Kamera yok değil mi?
Kamera vardır ya, nasıl yok?
Geldi.
Ya I have, I have.
Oo,
Kamera yok mu diyor.
Yeah, I have, I have.
Ka- kamera yok mu diye soruyor.
He he. <chuckles>
Bak showman kamera yok mu diye soruyor. Gel gel var. Gel gel, kamera olmasa çıkmayacaksın değil mi?
<laughs>
Çok çok fena ya.
Oo.
Selamünaleyküm.
Yeah.
Yeah, S two G champion. Yeah.
How is your day? How is your uh, today?
My day is shit.
<laughs> Because you get two kill?
No, I'm I am cursed.
<laughs> Yeah.
Like, I mean, like when I die, it's like uh unlucky every time. Like like the noble noble match, I s- I used my five smokes on Monoquim and I died. And the, Be- and the Besiktas throw me fucking uh, lucky grenade.
Tam olarak amına koyayım planı ya.
Dur ekrana chat'i verin ona. Bekle. Dur dur verdim chat'i ona. Chat'te şu an.
I Babang, are you happy?
You see that chat, yeah? Yeah, of course I am happy. If you are happy, I am happy too. Don't worry about this.
Yeah.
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 Senin ekranda chat donuk mu abi?
Yo.
Donuk abi. Donuk donuk.
Ha, chat donuk mu? Wait, wait. Wait, let me show you chat at Discord. Ha. Nice, şimdi olabilir. They texting. But your uh, your rotation is so fucking good today at the Georgopol.
So
High ground, the mountains. You fucking good.
uh-huh. Yeah.
<laughs>
Easy, easy, easy rotation.
Every, <laughs> everyone is texting chat if you see this. Perfect, Sarah.
Yeah, I want to see. I, I see this.
Go Sarah.
Not not perfect yet. My performance is now like now sixty percent, and grand final one hundred percent, and P M W C one hundred twenty percent.
<laughs> Yüzden yüz yirmiye gidiyor P M W C'de. Nice.
Nice.
Ha, they asking uh, when you get like the jump scare, you know, at the Erangel, Ezel.
Jump.
He's hiding at the stone.
Ah.
Yeah, they asking what's your uh, reaction.
My heart was almost <gasps>
<laughs>
what the fuck? Amına koyayım.
Adam
I was like that.
adam Türkçe'ye de girdi. Güzel ya, güzel. You played so very good with team. It's so fucking good. The rotations and the taking positions, like your place, everything is good. And uh, Friday, Friday we're gonna play it more, and we can do, you know, little faults is no problem.
Teşekkür ederim.
But the at the finals we're gonna fix it.
Hmm? Yeah, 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 yeah. Like, m- like making the mistakes is not bad things actually, 'cause uh, we just make a new team now, and uh, if we make us a lot of mistakes, we can fix it. Like we can learn from the mistakes.
Şey diyor işte, yani daha fazla hata, hata yaparsak bunları daha iyi düzeltebiliriz falan diyor. Sıkıntı yok. Sara, I eat your dick.
<clears throat>
Ya oğlum, don't text it.
Oh. Uh, siktir git amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
So you are going to out or again you're gonna open stream?
Uh, maybe.
<laughs>
Yine mi?
<laughs>
Amına koyayım, gene gidecek açacak o yayını. Adam fark etmiyor ya.
Maybe.
<laughs> Maybe diyor bir de ya.
Because I want to talk to my S two G fans as well, and um, also Japanese viewers are very like happy as well. Like even I went to like I went to challenge in like different country region.
Yeah.
I'm playing good. It's like this is for good news for Japanese viewer, Jap-, Japanese fans as well.
Ha, Japonya'daki fanları için de e, açıyormuş oradaki yayını. Onlar da seviniyormuş böyle iyi olduğu zaman falan. Bayağı iyi. Best I G L ya.
Aha.
Uh, Sarah Brook, can you imagine to World Champ? Do you think S two G can do that this years? And last question is, what do you think about your performance yet?
Uh, I can imagine about like, like we are go-, we going to the world champ so far, but like, uh, to be top one is we need, uh, also luck, 'cause, uh, there's only three days for grand finals in P M W C as well. So like at least we can be top three.
Yani iyi. Top üç de bizim canımızdır, ciğerimizdir.
<clears throat>
<laughs> Bayağı enerjik ya. Val, val, bayağı enerjik. Okay, you want to say anything to our all fans?
Uh, okay. Uh, this is just the first, uh, first page of journey to World Champions. Uh, don't be too excited. Like it's for us, it's normal. Like we could be, we could play better, better, better. We we did a lot of mistakes. So for the next, next stages and grand finals, we I think you guys will see our improvement.
Hope you guys are looking forward to it.
Nice, nice, nice. Okay, thank you. Thank you my brother.
Eh, Okay, teşekkürler baba.
Go enjoy. <laughs> Bye bye.
<laughs> İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler, görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz chat.
Görüşemeyiz.
Görüşürüz, chat geldi amına koyayım. Baba ne I C'ymiş ya.
Ne diyor şovmen?
Şey diyor işte, fixleye fixleye ilerleyeceğiz diyor.
Dinlemedim.
Çok daha fazla hata yapacağız ki diyor. Daha iyi fixleyelim. Biz chatte bir tane şeyi sordu işte. Nedir dedi yani, ne düşünüyorsun World Champ hakkında falan. Şu an dedi daha yeni bir takımız ama e, top üç olarak söyleyebilirim dedi şu an. Şu anki olay.
Ya, hadi inşallah. Bakalım.
Ama
Ya ama şey, şeyi duydum bu arada. Hani bu ilk stage'ti. Çok gaza gelmeyin dedi yani.
evet.
<laughs> Sonuçta ilk stage şey değil yani. Daha başlangıç bir stage daha var ve final var. Çok önemli değildi yani bizim için. Tabii ki de birinci olmak önemliydi ama genel olarak önemli olan hata yapıp hatayı fixlemekti. İnşallah fixleyebiliriz yani. Bugün dediğim gibi çok e, müthiş bir gün geçirmedik aslında.
Fixleriz ya.
Size ne kadar iyi yansıdı bilmiyorum ama win harici e, yaşamak, takım uyumu anlamında sorunumuz yoktu ama çok daha fazla puan çekerdik. Yani rakiplerimize win verdik biraz.
Aynı aynısı ilk gün içine geçer. Bence ilk gün daha fazlaydı o puan.
Yok, bu, bu- bugün bugün çok sattı. Bugün e, ikinciliklerin hepsi win'di. Öyle söyleyeyim.
Evet.
İkinciliklerin hepsi win'di. Yani
Sanhok'ta çok bir şey yapamazdık ya sanki. Sanki. Yani belki ilk belki şimdi dört kişilerdi, biz üç kişiydik.
sana o hatırlatabiliyor musun kralım? <laughs> Vallahi.
Sylas info alıyordu. Sylas bir yere vuruyor. Ondan sonra bizim adam vuruyor.
Ama niye üç kaldık orada?
Hani niye üç kaldık orada?
Niye üç kaldık orada?
Sara çünkü Gözcü Kulesi'ne gitmişti. Evet. Alsaydı oyunun dengesi değişebilir miydi tek başına orada? Çok zor. Bomba yenilebilecek pozisyonda gerçi.
Yaşaması zordu yani.
Şey düşündü orada.
Yaşaması zordu.
Orada biraz şey vardı aslında. Lobiye çok World Cup gibi baktı orada. Yani diğer taraflar beni coverlar gibi baktı. Gitmemesi lazımdı oraya. Gitmeyi tercih etti. Sıkıntı yok. O da bir hataydı.
Ama Reg'in şeyini gördün büyük ihtimalle.
Onun da üstüne şey yok.
Reg halen daha şeye devam ediyor. Hemen hızlı loot ve fast track, fast travel.
Yani zaten bu alanların hepsinde direkt K O tarafından oynuyor. Direkt o tarafa kafa atıp oradan gameplay kuruyorlar.
Direkt yani üç tane loot alıp geçiyorlar. Direkt gittikleri yerde lootlanmaya devam ediyorlar.
Evet yani güzel bir planları var aslında o K O'da. Çünkü oyunu tekrardan sıfırdan yenileyip tekrardan kuruyorlar K O tarafında. Güzel plan. Bayağıdır da uyguluyorlar. E, çünkü bu alana e, güney tarafından girmek çok zor. Kademe kademe ilerlemek çok zor. yirmi ikili win de alabilirsin. Bir puanla da ölebilirsin. Bence yaptıkları çok mantıklı. Güzel oynuyor.
Bence Icy nerede? Onu çok soruyorlar ya.
Aysi odaya indi. Çağırayım.
<laughs> Rollenmeye baksana. Koç da bir rolleniyor abi. Koç. Mutluyum ya koçtan. Vallahi. Bilmiyorum bizimkiler ne diyor ama. İyiyiz yani. Kafamız arka tarafta değil yani. Tamam baba. Ice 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 ice. Okey ice amk.
<chuckles>
Geliyor şimdi.
Heh. Dur şunu bir hikaye ekleyelim ya.
Hangisini abi?
Birincilik aşaması şampiyonu.
Hmm.
Hello, boss.
Hello.
Oh, you're so loud.
No, okay, okay. I'm gonna, I'm gonna, I'm gonna talk little.
Wait.
Okay, okay. Sorry, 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 sorry.
No, no, no. I lower you. I lower you. It's okay. Hello.
<laughs> How is going on? You good?
Yeah, I'm good. I'm happy.
You, you see that Biske? They, they gonna, they gonna like the uh, kick, but the, at the last time they get like two kill and little uh, placement points.
Yeah, yeah, yeah. They qualify. Yeah.
That's he's so fucking lucky, you know. <laughs>
He's lucky boy. Yeah, I'm happy for them.
Yeah, we are happy too. We are happy too. Just we watched that the last match like the Biske hadi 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 like it. You see that chat? They just they want you. Ice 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 ice.
<laughs> Hello, chat.
They texting because you know the yesterday you didn't come and they ask it again and now they call you and uh, we call you too. So, uh, what you think about the like the first stage?
Well, I mean, uh, obviously, twenty-four teams, it's not all of them are so good. We saw how the kinda good teams are playing. We analyze everything. We play good according to the lobby, and yeah, let's see.
Ya yirmi dört takımın hepsi good, güzel değil dedi. Lobiyi analiz edik.
I think that, uh, we, I think that we can do great, great things, of course.
Daha iyi şeyler iyi şeyler yaptık, iyi şeyler de yapacağız kafasında söyledi. So chat var mı sorunuz, bir şeyiniz? Just I'm asking chat. They won't ask anything. But wait, let me check it. What you think about your teammates?
My teammates are amazing. I love them so much. I never had this good team. I'm so happy to be with them, I swear.
<laughs> Adamın surattan akıyor oğlum. Taşşak taşşak. Go Icy kalp ya. Vallahi adamları da salalım. Gitsin. O keyfini çıkarsınlar. Salalım biraz baba. Vallahi daha sorarım ama. Just they texting I see and hurts. <laughs> They love you. They they love you already, you know.
Yeah.
Okay, go enjoy your day. Thanks for the games.
thank You, thank you, chat. Thank you guys for the support. You guys are the best.
<laughs> Thank you, thank you. <laughs> Oğlum salalım da çocukları, ben ansiyete mazdı siz öyle bir adamın
Hoş geldin amigo abim.
Amigo bizi et, Tebrik et amigo.
Yayını niye erken kapattın abim?
Abi birinci olduk ha, sevin.
Amigo.
Abi var mı bir şey?
Yok canım, sen de enjoy your day bro.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Haberleşiriz.
Herkese teşekkür ederiz.
Gol.
Abi koç Türk ya.
sağlık.
Gol gelmez mi ya?
Bir gol gelir ya, bir enerjik bir gol.
Abi vallahi enerjim yok, ne yalan söyleyeyim.
Bir tane ufak Amigo gibi rollen, amigo gibi
biraz sen oynadın koç ya.
Ha, bak, Bak bak ucube ucube laflarını diyor mu?
rollen.
Sanki sen oynadın. Sanki sen oynadın.
Elinize sağlık.
Bir amigo gibi rollen, böyle ufak bir rol.
Eyvallah.
Çok ufak.
Kaçı! Ne yapıyorsun?
Allah kahretsin ya.
Ben, ben bir İstanbul'a gitmek şart oldu ya.
Yarışacağız. Sen, senle daha yarışacağız.
Amigo ya.
kanka, Bro yanımdan geçemezsin Şeymuzum.
O arabayla senin arabayla mı kapışacak?
Stage mi ne vardı? Kaç
Sendeki hangi araba oğlum şu an amigo?
Ben ben bende üç yüz T T var ya oğlum bende.
Oho, baba T T ile biraz...
Ben bir hemen yazılım yazılıma yazılım atarım arabaya hemen. Yarın Atacağım.
T T ile. Ben de eskiden kullanıyorum. Sıkıntı araba söyleyeyim koç.
El, yirmi, yirmi, bin üç yüz kilo benim araba.
Bro, yani
Bacağımla itiyorum.
Yeni, yeni grup aşamasında şampiyon oldu. Moralim bozulmasın durduk yere.
Şoka yapıyorsun ya. Sıkıntı yok kanka. Sıkıntı. Benim zaten moralim bozuk. Mutlu değilim. Öpüyorum sizi.
Öptük öptük.
Ben ben tiltim tiltim geçmiyor kolay benim.
Eyvallah, Eyvallah.
Ufak bir hol ya.
Eyvallah.
Ufak, çok ufak ya.
Hol şaşkın.
Şaşkın.
Hol şaşkın geldi.
Hadi bay bay.
Hadi öptüm.
Şaşkın gelsin ya Discord'a.
elli.
Güzel.
Amigo abi hoş geldin.
Amigocuğum hoş geldin ya. Ben bir hikaye atmam lazım, durun.
Arka...
Abi tebrikler değil mi? Amigo abi tebrikler.
Tebrikler tebrikler. Hak edilmiş bir şampiyonluk.